Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, ders izleyine hoş geldiniz. Bugün sizinle saf maddeler konusunu öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kütlesi ve hacmi olan tanecikli yapılara madde diyorduk. Maddeleri de iki başlık altında inceleriz çocuklar. Bunlar saf maddeler ve saf olmayan maddelerdir. Saf maddeler element ve bileşiklerdir. Saf olmayan maddeler ise homojen karışımlar veya diğer adıyla çözeltiler, heterojen karışımlar, diğer adıyla da adi karışımlardır. Yapısında aynı tür atom ya da molekül içeren maddeler saf madde veya diğer adıyla arı maddedir çocuklar. Element ve bileşikler saf maddelerdir demiştik. Elementler doğada bulunan en basit maddelerdir ve aynı tür atomlardan oluşur. Bileşiklerse iki veya daha fazla farklı element atomunun belirli oranlarda bir araya gelmesiyle oluşan yapılardır. Her ikisi de homojen yapıdadırlar, yani eşit dağılımlıdırlar. Elementleri sembollerle gösteriyoruz. Periyodik cetvelden hatırlarsanız sembollerle gösteriyoruz. Bileşikleri ise formüllerle gösteriyoruz. Çünkü iki veya daha fazla farklı element atomu birleşiyorsa ve belirli oranlarda birleşiyorsa bileşikleri biz formüllerle gösteririz. Örneğin su molekülüne baktığımızda iki tane hidrojen atomundan bir tane de oksijen atomundan oluştuğunu görüyoruz. Yani belirli bir oranla birleşmişler. Elementler fiziksel ve kimyasal yollarla daha basit maddelere ayrılamaz. Çünkü ne dedik? Doğada var olan en basit maddelerdir dedik. Bileşiklerse sadece kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayrıştırılabilir. Elementlerin de bileşiklerin de belirli bir erime ve kaynama noktaları vardır. Elementleri de bileşikleri de yapılarına göre ayırabiliriz. Elementler atomik yapıda veya moleküler yapıda karşımıza çıkabilir. Atomik yapıda olanlar tek tip, zaten elementler tek tip atomdan oluşmuşlardı. Tek tip atomların yan yana dizilimiyle oluşur. Moleküler yapıdaysa aynı atomun ikişerli birleşimiyle oluşmuş bir yapı görüyoruz. Benzer şekilde bileşiklerde iki ya da daha fazla atomun bir araya gelmesiyle oluştuğuna göre buradaki moleküler yapıda iki cins, iki farklı atom türünün bir araya geldiğini görüyorum. Bir örneğin bu su olabilir. İki hidrojen, bir oksijen atomunun bir araya gelmesiyle moleküler yapıda bir bileşik oluşmuş olabilir. Bazı bileşikler moleküler yapıda da olmayabilir. İşte buradaki örnekte moleküler yapıda olmayan bir bileşik.
Elementler atomik veya moleküler yapıda olur dedik. Şimdi bunları biraz daha yakından örneklendirelim. Örneğin oksijen elementi moleküler yapıdadır. İki tane oksijenin bir araya gelmesiyle oksijen elementi moleküler yapıya sahip olmuştur. Benzer şekilde hidrojene baktığımızda yine iki tane hidrojenin bir araya gelmesiyle H2 elementi moleküler yapıya sahip olmuştur. H2 olmuştur böylelikle. Bazıları da atomik yapıda dedik. Buna güzel bir örnek. Demir elementi atomik yapıdadır. Benzer şekilde magnezyum da atomik yapıda bir elementtir. Bileşiklerde moleküler veya moleküler yapılı olmayan olarak ayrılmıştı. Moleküler yapıda olan bileşiklere su, kükürt dioksit, amonyak, hidrojen klorür, karbondioksit, glikoz örnek olarak verilebilir. Bunlar moleküler yapıdakiler. Bir de moleküler yapıda olmayanlar var. Örneğin yemek tuzu yani sodyum klorür, sodyum iyodür yine moleküler yapılı değildir. Magnezyum klorür de yine moleküler yapılı olmayan bileşiklere örnektir. Bakın buradaki moleküler yapı, burada gördüğümüz ise moleküler olmayan bileşikler. Keşfedilen elementleri sahip oldukları proton sayılarına göre bilim insanları sınıflandırmak zorunda kalmış çocuklar. İşte bu sınıflandırmayı da biz periyodik sistem veya periyodik cetvel adı verilen bir tablo ile gösteriyoruz. Burada gördüğünüz periyodik cetvel ve periyodik cetvelde artan proton sayılarına göre, yani ilk olarak hidrojeni yerleştiriyorum. Sonrasında helyumu, yani hidrojen 1, helyum 2, lityum 3, berilyum 4, bor 5 şeklinde devam edecek. Artan proton sayılarına göre sınıflandırılmış ve bu sınıflandırmaya da periyodik cetvel adı verilmiş. Periyodik cetveldeki ilk 18 element ve günlük hayatta sıklıkla kullandığımız elementlerden sorumluyuz çocuklar. Şimdi birinci elementimiz hidrojen. Biraz önce süper bilgide de bahsettik. Hidrojenin atom numarası yani proton sayısı 1'dir. Hidrojeni büyük H harfiyle gösteriyorum. Şimdi helyuma baktığımızda He ile gösteriyorum ve bu ikinci harfi büyük harfle yazılamaz çocuklar. Çünkü büyük harfle yazmış olmam demek artık benim bir bileşik formülünden söz ettiğim anlamına gelir. Helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor ve argon periyodik cetveldeki ilk 18 elementimiz. Günlük hayatımızda da karşımıza çıkan birçok element var. Bunlar kalsiyum, bakır, demir, çinko, kalay, kurşun, iyot, nikel, altın, gümüş ve civa olarak karşımıza çıkıyor.
Burada yazılan elementleri atom numaraları, element adı ve sembolü ile öğrenmeniz gerekiyor. Günlük hayatta kullandığımız bazı elementlerden bahsettik. Şimdi de kullanım alanlarına bakalım. Demir canlıların yaşamı için son derece önemlidir çocuklar. Bitki ve hayvanların yaşamı için oldukça önemli. Çünkü kanın içerisindeki hemoglobinin yapısında demir bulunur. Bu hemoglobin de oksijen taşımada önemli bir rol oynadığı için, yani görevi oksijen taşımak olduğu için demir eksikliği muhakkak tedavi edilmesi gereken bir hastalıktır diyebiliriz. Ve saf halde demir sıklıkla diğer bazı metallerle, yani bazı elementlerle alaşım halinde kullanılır. Bunlar dışında endüstrinin her alanında demir kullanılır. İnşaatlarda beton, kolon, kiriş, yüzeylerin güçlendirilmesinde çelik sanayinin ana ham maddesi olarak da yine demir kullanılır. Canlıların yapısında da bulunan bakır oldukça önemlidir. Ancak en önemli kullanım alanı elektrik elektronik sanayidir çocuklar. Çünkü bakır iyi bir iletkendir. Dolayısıyla elektrik kablo yapımında kullanılır. Bunun dışında madeni paralarda, silah yapımında kullanılan bir metaldir yine. Bunun dışında kuyumculuk, bronz heykelciliğinde yine bakır elementi sıklıkla kullanılır. Altın ve gümüş doğada az miktarda bulunan elementlerdir çocuklar. Genellikle süs eşyası yapımı ve elektronik alanda kullanılır ancak bununla sınırlı değil. Fotoğraf endüstrisi, elektronik parçalar, bozuk para üretimi, süs eşyası yani takılar ve takılar diyebiliriz. Dişçilik endüstrisi gibi alanlarda da kullanılıyor. Geçmiş zamanlarda elektriği iyi ilettiği için gümüş tel olarak da kullanılıyordu ancak çok değerli ve az miktarda bulunması nedeniyle bu kullanımı artık yok, günümüzde yoktur. Bir başka elementimiz de iyot çocuklar. İyot genellikle sofra tuzunda ve deniz ürünlerinde bol miktarda bulunuyor. Bunlar dışında ilaç yapımında ve antiseptiklerde iyot çok önemli bir element. Bunun dışında gıda katkıları ve boyalarında da yine fotoğrafçılıkta da iyot kullanımı mevcut. Cıva elementi denildiğinde aklımıza ilk olarak termometreler geliyor çocuklar. Cıva solunması ve vücuda girmesi zehirlenmelere neden olan bir element. Ancak gümüş, kalay, bakır gibi bazı diğer elementlerle karıştırılıp bu karışım, yani alaşım diyoruz bunlara. Bu alaşımların elde edilmesiyle dişçilik alanında dolgu üretiminde, diş dolgusu üretiminde ve ayna yapımında da karşımıza çıkıyor cıva kullanımı.
Kurşun elementine baktığımızda günlük hayatta sıklıkla kullandığımızı fark ediyoruz. Ama en temelinde akü imalatında kullanıldığını görüyoruz. Bunun dışında yeraltı haberleşme kabloları da kurşunla kaplanıyor çocuklar. Yani izole ediliyor ve bunlar dışında radyasyonu en az geçiren element olması nedeniyle genellikle radyasyonla çalışan, radyasyon üzerinde yoğunlaşan laboratuvarlarda yine kurşun elementi kullanılıyor. Renkli televizyon tüplerinde yine kurşun elementi kullanılır. Bunlar dışında mühimmat imalatında da çok fazla kurşun kullanılmaktadır. Platin elementine baktığımız zaman laboratuvar aletlerinin ve cihazlarının üretiminde oldukça sık kullanıldığını görüyoruz çocuklar. Bunun dışında diş hekimliğinde kullanılıyor, kuyumculukta kullanılıyor, yüksek ısıya dayanıklı elektrik fırınlarının yapımında kullanılıyor ve petrol ürünlerinin işlenmesinde yani üretiminde de kullanılıyor platin. Bunlar dışında otomobillerin egzoz ve egzoz kontrol cihazlarının yapımında yine platin kullanılıyor. Klor elementi denildiği zaman ilk olarak aklımıza dezenfektan gelecek çocuklar. İçme sularını arıtma, yüzme havuzu sularını temizleme gibi birçok dezenfekte alanında klor elementi kullanılıyor. Bunlar dışında boya ve petrol sanayinde de klor elementi kullanılıyor. Kağıt ve dokuma sanayinde yine klor elementi kullanılıyor. Son olarak alüminyum elementine bakalım. Elektrik kablolarında, mutfak eşyası yapımında, uzay araçlarında, pencere sistemlerinde, kapı sistemlerinde, elektrikli araçlar gibi birçok alanda da alüminyum elementini kullanıyoruz çocuklar. Ve böylece bu ders videomuzu tamamlıyoruz. Bir sonraki ders videosuna kadar kendinize ve tabii ki feninize çok iyi bakın. Hoşça kalın.